Vik vik, vik vik. Merhaba Defne. Merhaba arkadaşlar. Biz Defne ile oyun oynuyoruz. Bak Defne, bu renkli kuleyi takalım mı? Evet. Hadi bunu bozalım. Sen de beni izle. Hop. Bak. Bak. Bu beyaz. Bu mavi. Ha, ama yanlış taktım galiba. Mor. Mavi. Bak. <laughs> Turuncu. Sarı. Yeşil. Aa, evet. Mavi. Bak. <laughs> Yakında konuşmaya başlayacaksın neredeyse. <laughs> Beni sevdi. Vaf, vaf. Aa. Ve sarı. Son olarak sarı. Bak. Bravo bize. Hadi bebeğim biz de yapalım. Ah, ne oldu sana? Ağlama, ağlama, dur. Emziğini vereyim. Al, al bak emzik. Al. Aa, neden ağladın? Ağlama, ağlama. Bak, tıngırak. <laughs> Aa, neden ağladın? Çok ağladın. Ayşe, Ayşe. Efendim Lili'ciğim? Ayşe, benim bebeğim birden ağlamaya başladı ve susmuyor. Emziğini vermişsin, oyuncakları da yanında. Hmm, ona mama verdin mi Lili'ciğim? Oh, hayır. Hmm, belki onun karnı acıkmış olabilir. O yüzden ağlıyordur. Bebeğine mama yapalım mı? Tamam yapalım ama ben nasıl yapılır bilmiyorum. Birlikte yapacağız zaten. Hadi gel bakalım. Defne kucağımdayken bir şey yapamam. Gel senin üzerine koymam lazım. Hadi bakalım. Hı. Dur oyuncağını da vereyim. Hadi mavi fille oyna bakalım sen. İşte Lili'cim, bebeğinin maması burada. Bir, iki. Evet. <laughs> Lili'cim bana su verir misin? İşte burada. Şimdi biberonu su ile dolduracağız. Hmm. Çalkalayalım.
Hmm. İşte tamam. Şimdi bunu ısıtmak gerekecek. Soğuk veremeyiz. Çaydanlıkta sıcak su vardı. Koyalım ve biraz ılımasını bekliyoruz. Bakalım. Biraz daha dursun.
Sıcaklığını ben nasıl anlayacağım peki?
Çok yakmayacak, çok da sıcak olmayacak. Gel senin kolunda deneyelim.
Hmm, bence gayet iyi.
O zaman al bakalım, bebeğine verebilirsin. Raf, raf.
Tamam. Raf. Sus şimdi, maman geliyor.
Raf.
Geldim geldim, mamasını getirdim. Raf. Hiç susmadı. Al bakalım bebeğim. Aa, <laughs> nasıl da güzel içiyor. Haklıymışsın Ayşe. Karnı acıkmış gerçekten. Teşekkür ederim.
Rica ederim Lilicim. Bebeğin böyle çok ağladığında susmazsa ya karnı acıkmıştır, belki de altını pisletmiştir. Onlara bakman gerekir. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Bye bye. Bye bye.